Düzlemde iki doğru yan yana geçer mi? Yoksa bir noktada mı kesişir, belirli bir yer mi? Eğime bak, cevabı verir netçe. Analitik geometri söyler bunu hep gerçekçe. Eğimi aynıysa ama ay kesişimi farklıysa paraleldir doğrular, kavuşmazlar asla. Eğimde kesişimi aynıysa bu kez çakışıktır doğrular, üst üste giderler. Eğimleri farklıysa kesişir bir noktada, bir çözüm vardır ortak X Y düzleminde anla. Her durum için denklemler yeterli, çözümle durumu sistem hep belirli. Paralel, kesişen ya da çakışık olabilir. Doğruların ilişkisi eğime göre belirir. Denklik ararsan çözüme varırsın. Analitik düzlemde yollar ayrılır, birleşirsin. İki doğru bir denklem sisteminde karşına çıkarsa, kesişim çözümü tekse nokta bulunur varsa, hiç yoksa paraleldir yolları, sonsuz çözüm varsa çakışır doğruları. Bu bilgiler cebirle birleşir bir denklemde. Geometriyi anla, çözüm var her köşede. Eğimi gör, farkı bil, yorumu kur. Doğrular düzlemde böylece olur vurgulu durur.